Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında kuşbaşılı türlümüz var. Gelelim malzemelerimize. Kuşbaşımız önceden düdüklüde kavrulmuş olarak var. Çiğden koymuyoruz. 2 adet kabağımız, 2 adet patlıcanımız, 3 adet patatesimiz, sıvı yağımız, salçamız, tuzumuz ve istenilen baharatlarımız var. Ben buna kekiği ve karabiberi yakıştırdığım için bu ikiliyi kullanacağım. Dilerseniz içerisine acı toz biber, kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Gelin yapım aşamasına başlayalım. Malzemelerimizi bu şekilde soyduk. Ben küçük küçük yapacağım için 4'e bölmeyi tercih ediyorum. Şimdi dilimleyip tepsimize hepsini karışım halinde dizeceğiz. Fırınımı alt üst ayarda, max sizde kaç bilmiyorum, ben de 250 derece alt üst ayarda önceden ısıtıyorum.
Yakından.
Bu şekilde küçük küçük dilimliyoruz dörde böldüğümüz kabaklarımızı. Aynı şekilde patlıcan ve patateslerimiz de bu boyda yeterli olacaktır. Patlıcanlarım biraz iri olduğu için 3'e bölmeyi tercih ettim. Yani toplamda 6'ya bölünmüş oldu. Patateslerimizi de bu şekilde ince ince dilimleyip küp şeklini almasını sağladık. Patates en geç pişen sebze olduğu için ince ve küçük olmasına özen gösterdik. Evet arkadaşlar, bütün sebzelerimiz böyle dilimlendikten sonra küp şeklinde artık tuzumu ve yağımı ilave edebilirim. Göz kararı, damak tadınıza göre tuzumuz var. Ayçiçek yağım var. Şimdi sebzelerimi fırında hafifçe kızarttıktan sonra etimi ve diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Bunu neden yapıyorum? Etim pişmiş olduğu için sebzelerim pişene kadar kurumasın diye bu şekilde yapıyorum. Karıştırdım. Bir 15 dakika kızarsa fırında, zaten önceden ısıttık fırınımızı, yeterli olacak bizim için. Gelin fırına koyalım. Gelin fırına. Ortasına koyuyoruz ki alt üst pişme yapsın.
Etlerimizi ekledikten sonra bir kaşık salçamı suyla eriteceğim. Açacağım yani. Bu şekilde üzerine ekliyorum. Biraz daha su katacağım. Şimdi arkadaşlar artık üzerine istediğim baharatlarımı ekleyeceğim. Şöyle ben karabiber ve kekik kullanacağım. Karabiberimi yaptım. Sevmiyorsanız eklemeniz şart değil. Bizim damak tadımıza uygun. O yüzden biz bolca ekledik. Şimdi yine son aşamasında artık fırına vereceğim ve bir daha bir 15 dakika açmayacağım. Pişireceğim. Ben üzerine daha güzel lezzet verdiği ve et yemeklerine yakıştırdığım için biraz tereyağı koyacağım. Şöyle yaklaşık 50 gram kadar tereyağımı şöyle küçük parçalar halinde koyuyorum. Zaten eriyecek, eşit bir şekilde dağılmış olacak. Hoş bir lezzet veriyor, aroma veriyor. Tavsiye ederim. Ama kullanmasanız olur mu? Olur. Tamamen damak tadınıza bağlı. Eğer etimiz çok yağlıysa ağır olur derseniz eklemeyebilirsiniz. Benim etim yağsızdı. Bu şekilde en son pişmiş halini göstereceğim. Tekrar fırına sürüyoruz. Fırına koyuyoruz. Bu şekilde bir 15 dakika daha piştikten sonra hazır olacak. Evet arkadaşlar, 15 dakikanın sonunda yemeğimiz hazır. Yiyenlere şifa, afiyet olsun. Şimdiden yapanların da ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça.